Evet. Biri burada. Çok güzel, iki tane düşürdüm. Evet. Evet. Çok güzel. Biri burada. Allah Allah ya. Ha buldum. Ha. Evet. İkinci kekliği de buldum. 28. 7,5. İkinci kekliği de bulduk.
Yavaş yavaş, sakin. Evet. Çok net bir atış oldu. Evet. Burada. Hala canlı mı? Getir. Bakalım kekliğe. İyi de bir horoz galiba. Hemen keselim bunu. Ha, güzel de bir horoz. Omuzlara baksana. Hemen keselim bunu.
Bravo oğlum. Aport. Haydi oğlum. Orada durdu fermaya. Geldi burada durdu. Bak te neredeymiş keklikler, gördün mü? Böyle dön gittiler. Aport oğluma. Aslan oğluma benim. Aport. Bravo. Aport. Aferin sana. Aferin benim oğluma. Gel. Gel. Bravo. Diğeri nereye düştü? Aport. Mehmet. Diğeri nereye düştü? Biri şöyle mi düştü? Birini aldı geliyor da. Gel oğlum. Aferin sana. Gel. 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 Bravo benim oğluma be. Bravo be. Aferin sana be. Gel oğlum benim, gel. Gel. Aferin. Bravo sana. Bravo sana. Gel. Gel babacığım. Gel. Gel. Aferin sana. Aferin sana. Aferin benim oğluma. Gel. Gel babacığım, gel. Aferin sana. Aferin sana. Bravo sana. Bravo. Bravo sana. Bırak. Bravo sana. Evet. Çok iyi bir horoz. Gördüğünüz gibi. Göstereyim. Bir tane daha düştü. Haydi aport. Aport. Hani oğlum? Haydi. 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 Aport. Hani oğlum? Haydi. Haydi. Haydi oğlum. Haydi. Haydi oğlum. Haydi. Bir tanesi buraya düştü bak. Biri burada. Buradan aldı geldi zaten. İlk attığım daha mı böyle diyorsun? Haydi oğlum. Haydi. Haydi pala. Haydi oğlum. Haydi. Haydi. Haydi oğlum. Bir arasın bakalım. Haydi oğlum. Haydi. Aferin sana. Haydi. Bravo oğlum. Haydi. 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 Aport gel. Bak nerede keklik öbürkü. Bu ilk attığım. Aferin benim oğluma. Bravo sana. Gel. Aferin sana. Aferin oğluma benim. Aferin sana. Aferin sana. Aferin.
Aferin sana. Aferin. Bırak. Bırak. Aferin, gel. Gel. Gel bakayım. Aferin sana. Bravo benim oğluma. Bravo. Evet. İkinci kekliğimizi de bulduk. Güzel.